Çok deterjan kullandığı için fırının ara camına sıçratmış. Normalde onu kendini yaptığını düşünüyorum. Çok e, deterjan kullanıyordun.
Ne güzel işte, ne güzel temizlenmiş.
Yerlere kadar aktı. E, yani abart, çok abarttığın için oraya sıçradığını düşünüyorum ben.
Ve durulasaydın.
Bir de bulaşık makinesi vardı. Bulaşık yıkamanı tabii ki de şey yapmıyoruz ama en azından etrafını ve içine alt kısmını kapak açıldıktan sonraki alt kısmının bir tozunu almanı beklerdim. Orası çok kötüydü hem de. Abartacağım kadar kötüydü. Gerçekten kötüydü. Koltukları zaten yorum yapmayacağım. Ee, küçük bir salondu. Fazla zaman harcadı.
Peki dün sana dedi ki banyoya en az kırk dakika, kırk beş dakika ayırman gerekiyordu dedi. Ve bugün yirmi altı dakikada girdi banyoya.
Evet. Evet.
Yine de iyi bir süre ayırmış mı?
Sinem'in banyosunda çok bir çıkaramayacağı, zaman kaybedeceği bir şey yoktu. E, lavabonun altında o yine borular da çok kirliydi.
Lavabo nasıl olmuş? Klozet nasıl olmuş bu arada? Hiç klozeti söylemediniz.
E, klozeti zaten yorum yapmayacağım.
Onlar nasıl biliyor musun? Önemsizlere saçma sapan yorum yapıyorlar. Güzellere böyle ard, göz ardı ediyorlar.
E, göz ardı etmiyorum, gördüğümü söylüyorum.
Tamam Gaye Hanım. Tamam, daha şey yapmak istemiyorum.
Klozete gelirsek de klozete zaten ilk baktığımızda e, başlamadan önce hafiften kireç sökücü sök, döküp tertemiz yapabilirdi.
Döktü zaten. Öncen döktü.
Ha yok, bekletmesine bile gerek yoktu yani. O kadar kolaydı.
Anladım.
İçi temizdi çünkü. Hani böyle katma, katman...
Tüh bileydim ya. Bileydim erken onu yapardım yani.
Tamam, katmanlaşmış hiçbir şey yoktu orada Sinemciğim. Onu belirteyim.
Şu anda temiz olduğunu söylüyor.
Ee,
Sadece çok uğraştıracak bir klozet değildi diyor.
Ya onu ağzından duymak istiyorum.
Ben niye bugün tercüman oldum bilmiyorum.
Sadece uzatıyor yani. Başka bir şey yok.
Sürekli her şeyi tercüme ediyorum.
yani şöyle söyleyeyim, iddialı bir yarışmacıydın. Ben iddialıyım, söke söke alacağım dedin ama hakkını veremedim.
Sıkıntı yok. Hayırlısı olsun.
Peki Gayeciğim ver puanını. Gaye puanını verdikten sonra kimse puanını değiştiremez. Değiştirmek isteyen var mı diye son kez soruyorum. Yok peki.
Puanım iki.
İki geldi Gaye'den. Ne diyorsun Sinem?
Bir şey diyemeyeceğim. Bir şey diyemeyeceğim.
Toplamda on puana ulaştın. Eline koluna sağlık. Buraya gelme amacın çok önemli bir amaç. Çok e, özel bir amaç. on bin lirayı almak için geldin. Neden? Çünkü on bin lirayı çocuk tedavisinde kullanacaksın. Tüp bebek tedavisi görmek için üç yıldır bekliyorsun. Maddi sıkıntılardan dolayı ertelemek zorunda kaldın. Ve buradan aldığın on bin lirayla bir evlat sahibi olacaksın. Bu çok önemli bir şey. Eşin de sen de üç senedir bunu bekliyorsun. Ve şu anda puanlar ortada.
Sıkıntı yok.
Sabah doktorumuzu aradık biliyorsun ki e, tüp bebek için.
Evet.
E, daha önceki bir yarışmacımızda da tüp bebek denemesi oldu ve ikincisinde şu anda hamile. Tam tamına hem de kaç senenin üstüne? on sekiz senenin üstüne şu anda ikinci denemesinde hamile. İnşallah e, Allah dokuz ayın sonunda kucağına nasip etsin almayı.
Ama sağlıcakla.
Çok önemli bir şey. Ümit meselesi, biraz azim isteyen, sabır isteyen bir şey. Tabii ki her şey Allah'tan. Kısmet etmişse, eğer vakti saati varsa muhakkak olacaktır. Ama tabii ki de tıptan kendimizi esirgemiyoruz.
Ben de yaşadım aynı şeyleri.
Bütün çabaları gösteriyoruz. Ve bugün doktorumuzla konuştuk. Daha doğrusu dış ses konuştu doktorumuzla. Bir dış sesi dinleyelim, acaba bize ne söyleyecek?
Dinliyorum.
Sağ olsun doktorlarımız bizi her zaman destekliyor. Biz program olarak bu işi tüm masraflarıyla beraber üstleniyoruz.
Yani inşallah üç senenin sonunda Allah sana da nasip edecek bir.
Teşekkürler.
Tekrardan doktorumuza çok çok e, sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. Allah bin kere razı olsun inşallah.
İnşallah.
Yani e, böyle nasıl diyeyim, böyle durumlar o kadar zordur ki olacak bir şey aslında. Ama işte gün geliyor öyle bir sıkıntı çıkıyor ki önüne aşamıyorsun onu.
Ben yaşadığım için çok iyi biliyorum o yüzden.
Ve sen de mi tüp bebekli çocuk sahibi oldun?
Yok, ben tüp bebekli olmadım ama ben de aynı şekilde tedavilerle oldum üç dört sene.
Tedavi. Ne kadar süre sürdü? Ne kadar sürdü?
üç dört sene sürdü benim de.
üç dört sene sürdü. Şu anda çok iyi anlıyorsun.
Aynen öyle.
Düşünsene doktor sana evet bir çare var diyor ama maddiyatı o kadar büyük ki beklemek zorundasın ve bu çok zor bir şey.
Ay çok güzel.
Ama şükür ki iyi insanlarımız hala var. Tekrardan çok çok teşekkürler. Bu arada e, aracı olan tüm ekibimize, dış sesimize de teşekkürler tabii ki.
Aynen öyle.
Haydi hayırlı uğurlu olsun o zaman diyoruz. Tekrar bir alkış. Bir şey diyeceğim. Şu anda eve gideceksin ve eşine müjde vereceksin. İsmi neydi?
Mehmet.
Mehmet. Seslen şurada seksen iki milyonun önünde Mehmet abi. üç senenin üstüne. Hadi bir seslen.
Eşimi buradan ne kadar çok sevdiğimi söylüyorum.
Tam bak orada.
Gerçekten iyi ki var. Allah'ın izniyle herkesin olduğu gibi bizim de olacak aşk.
Haydi bakalım inşallah. Allah en kısa zamanda kucağınıza almayı nasip etsin darısı biz bekarların başına.
Amin inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.